Amına koyayım. Subway Surf oynayacağım kanka biraz. Canım çekti, oynayayım dedim. Sezdim de bayağıdır video atmıyorum işte. Bir yarrak gibi bir tane Omegle videosu attım en son. Güncelleme indirimi alanı sikeyim. Kanka indir kanka. Kanka hadi. Amına koyayım. Şarjım da 86 kalmış. Oğlum. Oğlum Utku sen ne biçim rap yapıyorsun ya? Bak hala aklımda amına koyayım. Hala gülüyorum. Çok komiksin lan. Bu şehrin çocukları. <laughs> Dayının amına saksı çektim. Ha teyzene bir şey yapmadım ama da amcanı siktim, merak etme. <laughs> Şey yetmedi sanırım falan. Oğlum çok komiksin lan, çok gülüyorum sana. Ben de biraz kanka biraz hastayım da ben biraz dışarıda kaldım. Sesim o yüzden benim Utku. <laughs> Bu videoda senin için çekiyorum zaten. Ulaş yani, sen de bakıyorsan kardeşin için çektim, haberin olsun. Ama seni de seviyorum yani, Instagram'daki en iyi arkadaşımsın. Sürekli birbirimize karı kız atıyoruz böyle komik oluyor. Kahire. Kahire ne amına koyayım. Değiştir şu müziği ya. Cahir ne abi? Oo, ödüllere bak. Onun sikeyim. Oha. Oğlum çok iyi lan. Kanka kaset çalar değil ya, müzik. Kanka. Şimdi yalan da söyleyeyim, sonradan kaydediyorum mikrofon sesini. Kahire mi lan yoksa? Oy bu çok iyi. Ne oldu lan? Oğlum sikeyim. Aga Meksika'da Halloween bence. Bence onu yap. Yok. Kahire'de. <laughs> Ya çok kötü video ya. Çok kötü fikir o. Hadi hadi lan. Ha, <laughs> buldum. Tamam. Bu. Kanka bu çok iyi. Oy. Hadi bakalım başlayalım. <clears throat> Burada amacımız olabildiğince coin toplamak arkadaşlar. Şu an 18 tane var. Tamam. 24 oldu. Evet. Ben bu oyunda şeyi anlamıyorum kanka. Trenler birbirine nasıl çarpmıyor böyle. Gidiyorlar ya. Aslında çarpışmaları gerek ama çarpışmıyorlar. Çok mantıksız bence. Evet. Lüleburgaz'ın L'sini buluyoruz. Güzel. Lucky. Oy. O bu ayakkabılar çok iyi zıplıyor lan. Onu sikeyim. Ben çok seviyorum bu ayakkabıları. Keşke gerçek hayatta böyle ayakkabılar olsaydı değil mi arkadaşlar?
Çok güzel. Çok coin topladım. 400 tane alıp Tanrıçanın gözyaşı alıp base'e dönmeyi düşünüyorum. Tamam. U geldi. Yarran U'su. Evet. Trenler çok hızlı geçmiyor mu sizce de? Çok tehlikeli. Yani burada her coin toplayamıyoruz. Keşke ayakkabı yerine mıknatıs gelseydi. Bayağı iyi. <clears throat> Evet, Kant'ın C'si geldi. Kunt yani amcık olan Kant. Onu bayağı biliyorum. Ananı sikeyim. Neyse tamam, bir tane elmas kullandık. Oy. Şekle bak. Oy. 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 Ananı sikeyim. Oğlum hakkımı kaybettim ya. Tamam, bir tane Kant'ın K'si geldi yine. Ananı sikeyim, mıknatıs alamadım kanka. Abi. Abi kendimi sikeceğim ya. Evet, bir tane Jake'in J'si geldi. Abi. Aha. <laughs> Yarran yes. <laughs> Video çok saçma. Aha, sürpriz kutu. Bu çok iyi. Ananı sikeyim. <laughs> Oy. Taklaya geldim beyler. Ben elmas harcamak istemiyorum daha fazla kanka. Evet. Neyse, yaklaşık bir saniye sonra sürpriz kutumu açayım. Oy, bere çıktı. Trick'in şapkası. <laughs> Oo, Jake'in sprey boyası. Çok iyi lan aslında.